Of of. İyi oldu çıktığımız Vedat. Arada bir çıkar beni. Temizlik, yemek, bulaşık derken bayağı bir daralmıştım evde.
Ya ne demek efendim? Siz keşke sıkılınca direkt beni arayaydınız.
Sağ ol Vedat, sağ ol. Lan ben böyle duygusallaşacak adam mıydım? Üstelik sen benim dengim de değilsin. Vedat! Hangarı boşaltmadınız mı hala?
Siz de bir bakın diye beklettiydik efendim. Yarın boşaltacağız inşallah. Hem belki bir özel eşyanız falan vardır dedik.
Özelim mi kaldı benim Vedat? Özelim mi kaldı benim? Hem bende o Şenol zevzeğine mal bırakacak göz var mı?
Olsun efendim, siz gene de bir bakın, sağlam olsun.
Bakalım Vedat, bakalım. Harcadığımız emeğimize, vaktimize bakalım. Hüzünlerimizi, ümitlerimizi, hayallerimizi uğurlayalım törenle. Şenol'un baytarına küfürler edelim. Sayalım, sövelim, dümdüz gidelim. Öyle değil mi Vedat? Vedat! Vedat! Nereye kayboldun lan? Vedat! Ay anasını. Pusuymuş.
Özledin mi beni canım?
Resmen embüş. Lan niye hareket etmiyor bu sandalye? Ama anam! Masa da hareket etmiyor. Her şeyi sabitlemişler. Önceden planlamışlar. Ama bir rulo kağıdın benim elimde silaha dönüşeceğini unuttunuz. Öyle değil mi?
Her şeye hazırlıklıyım Hakkı, gel.
Savul bire gafil, savul bire zındık. Deli Hakkı geliyor. Ya Allah! Kaçma lan, kaçma.
Gel lan.
Kaçma lan, kaçma.
Gel lan hadi. Vur lan.
Allah!
Vur lan. Vur. Ulan orayı hiç hesaplamadım lan. Ne yaptın? Acımadı ki. Acımadı ki. Rahatladı mı lan? Ha? Aldın mı hırsını? Çıkarayım oğlum kaskı.
Hayatımı mahvettin Şenol. Şimdi dalga mı geçiyorsun benimle?
Tamam lan, vur lan, bir daha vur, al sinirini.
Derdin ne senin Şenol ha? Derdin ne? Çocukken yanlışlıkla falan ayağına mı bastım? Ha? Bir saygısızlık ettim de saygısızlığa mı gelemiyorsun? Olayın nedir senin Şenol? Olayın nedir?
Ne alakası var oğlum? Ben tamamen etik olarak baktım o olaya.
Etiğin hep bize ama. Hem senin etiğin ne, butuğun ne ki proje iptal ediyorsun? Fatih Aksoy musun sen? Hayri Aslan mısın? Bitirdin beni Şenol, bitirdin.
Niye bitesin arkadaşım ya? Ha? Bizim ellerimiz armut mu topluyor? Gel yeni bir iş yapalım. Yine yeni yeniden. Ne dersin?
Ya seninle bir daha niye iş yapayım ki Şenol? Bana bir tane sebep söyle. Kendi başıma uğraşırım. Baktım olmuyor, Denizli'ye dönüp horoz çiftliği kurarım.
Allah Allah, ne alakası var ya? Sen koskocaman yönetmensin oğlum. Ne işin olur senin tavukla, bıldırcınla, kuşla, leylekle lan?
Ne yönetmeni ya?
Senin sayende Yönetmenler Derneği'ne kayıt da yaptıramadım. Dizimiz yayınlanmadı ki. Kim inanır benim yönetmen olduğuma? Anam! Siyah da ödül vermez artık bana.
Fakat senaryonu çok beğendim.
Ne senaryosu?
Bavuldaki.
Ya koca Hakkı'nın bavulundan iki parça çamaşır çıktı. Dramamı senaryom belledin Şenol.
Onu demiyorum oğlum. Biraz önce böyle kıvırıp kıvırıp beni dövdüğün senaryoya bayıldım lan.
Hoşuna gitti mi? Bayıltana kadar bir daha döveyim istersen. Ha?
Öyle demiyorum. İçerik olarak bayıldım. Yemin ederim çok güzel. 93 sayfayı 20 dakikada okudum. Yağ gibi, bal gibi, tuz gibi akıp gidiyor lan. Gel bu işi yönet. Çocuklar da oynasın. Alalım kanaldan intikamımızı. Vizyona sokalım ama o televizyon kanalında kendi filmimizi göstertmeyelim lan. İntikam vakti Hakkı.
Ya ne senaryosu? Kimin senaryosu bu? Benim değil ki bu. Çaldın mı yoksa?
Yok tövbe. Vallahi öyle bir şey yok. Hayır. Bu sefer temiz iş. Senariste anlaştık. Teoride tabii yani. Eğer sen yönetirsen, çocuklar da oynarsa bu akşam buraya gelecek, attıracağım imzayı ona.
Yok Şenol, yok. Sen yine bir katakulli yaparsın. Ondan sonra projeyi bitirirsin. Elin Şenol'uyla riske girmem bir daha. Hı, olmaz. Hı.
Vedat!
Hain Vedat. Köstebek Vedat.
Dök lan. Hoş. Aha. İşte hepsi burada. Kasaya koyacağız. Ortak para olacak. Kime ne kadar lazımsa harcayacak. Gel yönet bunu. Çocuklar da oynasın. Hepimiz ihya olalım. İntikamımızı alalım Hakkı. Ha? İntikamımızı alalım.
Sıcak. Çok sıcak.
Daha da sıcak olacak Hakkı.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.